Birlikte farklı bir Mega World oynuyoruz. Çok garip bir oyunmuş dediler bana. Ben de oynayayım dedim. E, şarjı doluyor, doluyor ya arkadaşlar bir de. Neyse inşallah karakterliğim vardır diye düşünüyorum ya. Bir dünya içinde kayboldum senin gözlerine bakın. Sordum beni rüyalara sordum. O elli indirim. Evet arkadaşlar. Piş. Ne yapıyor? Aa, buraya da kilitliyor. Kafayı yedirecek bak bu oyun bana. Nasıl bu oyunsa artık. Artık hiç hoşuma gitmedi. Ay nasıl bir sesle. Ben bir daha böyle konuşmayacağım. Asla. Oğlum buralarda kapalıysa ben nerede yaşayacağım? Nerede yemek yiyeceğim? Nerede yatacağım? Nerede kalkacağım oğlum? Ben bir şey anlamadım. Orada bana el sallayan birisi var. Kesinlikle burası da kilitli ama neyse. Gözümüzü kapattık. Bekliyoruz. Aç. Evet burası kilitli değilmiş. Yay. Vay vay vay. Çok güzelmiş. Ha, birisi var. <laughs> Çok çirkin oldum. Kendimi çektim. Kendimi çektim. <laughs> At, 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 at. Aa, atamıyorum. At. Aa, çilek varmış. Çileği çok severim bu arada. <laughs> Vay be, buraya bayıldım ben. Mükemmel. Mükko bir yer. <laughs> Bunu buraya kafana. Bunu buraya bu kadar yükseğe atmalıyım. Ay kaktüs. Şu an kendi karakterimi nasıl tasarlayacağım hiç bu oyunda bilmiyorum. Ha. Biz kendi karakterimizi tasarlayacağız. Bilmiyorum ki nasıl karakterimiz. Vay, telefonumuz şekilmiş bu arada. Telefonum şekil, önümden çekil arkadaşlar. Bu ne ya? Ay ben burayı hiç bilmiyorum ki. Garip bir mine neyse artık öyle bir oyun. Şahsen hiçbir şeyden haberim yok yani. Ne yapacağız, ne edeceğiz, nasıl bir yer, ne bilmiyorum ki ben burayı. Çözemedim şu anda.
Şarjım da bitmiş. Şarjı zaten taktıydım. Şöyle köpüşe de sürebiliyor muyuz? Hadi be, süremiyormuşuz. Bugün işte neyse. O bilgisayar. En sevdiğim şey. Yahu la havle la havle. La havle. Şarj ediyor. İnşallah bozulmaz. Vallahi kafayı sıyırır. Arkadaşlar telefonu tablethane seçtim. Yüzünüze kapanırsa bana kızmayın lütfen. Şarj az. Şarj az olmasına rağmen size video. Bakın değerimi bil. De bu kız paten mi tut? Bin. Vay. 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 Şimdi karşımda bir şey geçti. Neyse söylemeyeceğim. Aa, etek çekilmiş bu arada bak. Eteği beğendim. Neyse. Ablacığım beni bölmesen nasıl bir şey olur? Şurada iki dakikalığına video çekek dedik. İçine ettiniz yahu. Aa, bir köpek var, en sevdiğim hayvan.
Sana kedi alacağım.
Abla. Bak gıcıklık yapma lütfen. Köpek.
Kalk ama şimdi oradan.
Kalkayım. Tamam bebişim. Kalkıyorum. Ver. Arkadaşlar ben başka bir odaya gideyim. Bir dakika şunu durdurayım da. Evet arkadaşlar hadi bakalım oyuna devam edelim. Birkaç ses gelebilir. Ablamlar müzik falan dinliyor bu arada. Abla kapıyı kapatır mısın? Cansu abla. Kapıyı kapatır mısın lütfen? Kapıyı kapat kapıyı. Abla ya. Çok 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 seviyorum. Bir tane kitap alırım onlara. Bakın. Yıldız. Dünyanın yıldızıyım ben güzelim. Ne korkuyorsun aşk olmaktan mı söyle? Aşkın elini tutar mısın böyle? Gezip dolaşardın ya orada dururken. İki lafın belini verseydin ya. O cesaret edemedin. Ah, bana çektirme aşk ah. Elime düştü.
Bana senden bir şey isteyeceğim, onu yapacağım.
Bir dakika şuradan dur videoyu. Evet arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Bir sıkıntı çıktı, videoyu durdurmak zorunda kaldım. Pardon onun yüzünden. O da sıkıntı ablam. Bir şeyler dedi. Ben de yapmak zorunda kaldım. Videoyu durdurdum. Aslında bu elbiseyi de beğendim ha. Yok, bu elbise güzel değilmiş. Şahsen şunu hiç beğenmedim. Tamam. Karaktersiziz biz galiba. Eyvah, karakter kaldı içeride. Hadi gel şuraya, gelmen lazım. Arkadaşlar karakter kaldı. Gelsene. Eyvah. Bittik. Bittik biz, bittik. Sıçtık. Sıçtık desem ne mana. Neyse. O zaman biz güzel bir kız bulalım. Buldum bir tane kız. Sen gel bakalım buraya güzel hanımefendi. Derdim ki hazırladım güzel kızın yerine seni güzel bir kıza çevireceğim. Bunu giyeceksin. Ruhuma, ruhumun sevgiye ihtiyacı var. Şu gençlik ömrümü sana her günümün. Arkadaşlar şarkı çalıyordu oradan. Ben de şey yapıyorum, söylüyorum. İhtiyacım var. Çok güzel bir rujumuzu sürdük. Köpeklik çok şekil olduk. Şu, şu, çıkart. Veyahut da takılı kalsın, boşver çıkartmaya. Neden geri takmak istediğim hiç kimse anlamazdı. Aa, köpecik al sana et. Diyecektim bu gerçek. Ee, tamam. Seni... Tamam arkadaşlar, buraya giriliyormuş. Öğrendik. Buraya giriliyor. Buraya giriliyor mu? Hayır girilmiyor ama neyse yine de bakacağım. Ne olur girilsin. Şu an yukarıya doğru bakmak. Evet biliyordum girilmediğini ya. Biliyordum işte. Ben neden bu oyunu indirdim niye bilmiyorum. Tek bir yer açıksa neden indirdim ben bu oyunu? Ha? Niye indirdim yani? Niye? Hangi saflıkta ben bu oyunu indirdim? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. Goodbye.